Merhaba arkadaşlar, benim adım Emrecan ve bugün sizlerle Facebook beğeni hilesi göstereceğim. Bunda sadece bir kere falan kullanmak istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Mesela benim bu fotom gördüğünüz gibi üç, dört, beş beğenisi. Sonrasını şimdi onu çoğaltacağız. İlk olarak begen nokta us diyoruz. Giriyoruz. Ve böyle bir sayfa geliyor. Buraya tıklıyoruz. Şimdi geçelim. Tekrar tıklıyoruz ve böyle bir sayfa açılıyor. Burada reklamı geç diyeceğiz. Reklamı geç diyeceğiz. Evet dedik. Şu tokeni hızlıca alıyorsunuz. Yoksa Facebook buraya başka bir tane koyuyor ki o da kabul edilmiyor. Sonra yapıştırıyorsunuz ve tokenin ayarına hoş geldin diyor. Buradan ana sayfa diyoruz. Şuradan foto, fotonuzun linkini alıyorsunuz. Sonra bunu böyle alıyoruz, yapıştırıyoruz, beğendirmeye başlıyoruz. Ve beğeniler geliyor. Az gelebilir bazen, çok gelebilir. Onu değiştiremezsiniz. Gelsiniz. Sonra bekleyin şurada ana sayfa. Evet, evet, beğeniler gelmeye başladı. Bu şurada beğeni işlemini tamamlandığına kadar bu bunlar beğenmeye başlayacak. Hemen bunu daha önceden yaptığım için burada şu anda siz burada izinleri onaylayacaksınız. Öyle olacak. Evet, şu anda beğeniyorlar. Gördüğünüz gibi gayet sağlam bir hile. Nasıl sonra takipçi arttırma hilesi de göstereceğim. Ve şu an epey yirmi beğeninin üstünde oldu. Şöyle gidiyor. Ve evet, ana sayfaya geri dönüyoruz. Ve geliyoruz. Baktık. Evet, beş beğeniydi. Şimdi yaklaşık otuz, otuz bir kişi daha beğenmiş. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, anlamadığınız yerlerde Facebook'tan isteyebilirsiniz. Şurada profilim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka hilelerde görüşmek üzere.